Buraya bakarsanız.
Ee, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından başlayıp bin dokuz yüz elli bir, elli beş, elli altı, bin dokuz yüz yetmiş beş modele kadar araçlarımızı sergiliyoruz. Buradaki amacımız klasik severleri, e, klasik severlere araçlarımızı göstermek, tanıtmak, e, bu tutkuyu, e, diğer insanlara aşılamak. Klasik otomobillere, e, ilgi oldukça fazla. E, son beş yıldır, e, daha çok artıyor. Bu klasik oto-, otomobil sahipleri, e, sayısı gün geçtikçe artmakta. Yolda, e, devamlı görünmeyen araçlar, yani devamlılığı olmayan araçlar, e, tabii ki ilgi çekiyor. En yaşlı aracımız bin dokuz yüz yirmi sekiz model Ford aracımız var. Öncelikle bu araçlar, e, güncel araçlar değil, ustasını bulmak çok kolay değil. E, yedek parça, e, bulmakta sıkıntı yaşıyoruz. E, yurt dışından yedek parça getiriyoruz.